Merhaba, Çamlıca NextEducation Dijital Platformu'na hoş geldiniz. LGS'ye doğru programımızın 3. sezonuyla karşınızdayız. Ben 8. sınıf öğrencisi Ali Ekmen.
Ben de 8. sınıf öğrencisi Mehmet Mert Karakeçili. Bu programımızda her hafta farklı bir öğrenciyle farklı bir deneme sınavının değerlendirmesini yapacağız. Bu hafta Şanlıurfa Valiliği'nin gerçekleştirdiği Bigep deneme sınavının 4. sayısını değerlendireceğiz.
22.000 kişinin girdiği bu deneme sınavından analizine isterseniz geçelim.
İsterseniz sözel bölümün Türkçe dersiyle başlayalım. Türkçe dersi genel olarak bence o kadar da zor değildi. Ama yani güzel sorular da vardı içinde. Seçici sorular da vardı. Genel olarak daha çok bilgi ağırlıklı olmayan paragraf üzerine yazılmış sorular vardı. Dil bilgisinden ziyade okuduğunu anlama, cümlede anlam, sözcükte anlam gibi konular vardı.
Sözel bölümümüzün Türkçe dersi benim düşüncem açısından biraz yoruma dayalıydı. Yani iyi bir yorum yapma kabiliyetiniz varsa yapabiliyordunuz genel olarak soruları. Örnek verecek olursak Türkçenin ikinci sorusu deyimle ilgili bir soruydu. Bu deyimler çok yaygın olmadığı için cümleyi de birleştiremezseniz yanlış yapabilme ihtimaliniz vardı bu soruyu. Onun dışında üçüncü soru yine aynı şekilde iyi bir yorum yapmanız gerekiyordu cümleleri birleştirerek.
Bana göre birazcık zorlayıcı olan sorulardan biri olan 3. soruda bize bir tane kelime vermiş, akmak sözcüğünü vermiş bize. Bu sözcüğü yukarıdaki cümlelerin içinden anlamını bulup aşağıdaki şıklardan eleyip hangisi kullanılmamışsa onu işaretlememizi istiyordum. Bana göre biraz zor bir soruydu. Bu soruda hatta ben birazcık vaktimi harcadım, bir 3 dakika 4 dakikamı harcadım bu soruda. Ama ondan sonra doğru cevap bulduğum için bu soruyu atlatabildim. Bu sayfanın geri kalanı kolaydı, o yüzden bu sayfada pek bir bakacak bir şey kalmadı. Türkçe 14. soruda metnin unsurlarını çok iyi bir şekilde bilmek gerekiyordu. Yukarıda kelime oyunu yapılmıştı. Bu kelime oyununa düşmemek gerekiyordu. Ben de bu soruyu doğru yaptım hızlı bir şekilde ama bu soru takılan çok arkadaşım olmuş.
Mert'in dediği gibi yine Türkçenin 14. sorusu biraz dikkat gerektiren bir soruydu. Ben çok dikkat edemediğim için bu soruda düştüm, yanlış yaptım.
Bu sayfada ise genel olarak dil bilgisi ağırlıklı. Bu sayfada sadece bir tane dil bilgisi dışında soru vardı. Geri kalanların hepsi noktalama, yazım, onunla ilgiliydi.
Onun dışında Türkçe genel olarak dil bilgisi ağırlıklıydı Mert'in dediği gibi. 15. soruda mesela cümledeki yaşananları anlayabilirseniz zaten cevap çıkıyordu direkt. İnkılaba geçelim. İnkılap dersi de daha çok bilgiye ve ezbere dayalıydı. İlk soru biraz zorlayıcı bir soruydu. Yani çok ezber değildi ama yukarıdaki metinleri anlamamız gerekiyordu. Ondan başka ikinci soru bilgi sorusuydu. Burada halkçılığın, inkılapçılığın ne demek olduğunu bilmiyorsanız soruyu yapamazdınız. Yine örnek verecek olursak 8. soru Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi. Burada tevhid-i tedrisatı bilmiyorsanız yukarıdan anlayamazsınız zaten. Bildiğiniz gibi Tevhid-i Tedrisat Kanunu eğitimle ilgili bir kanundur.
O yüzden bunu bilmezseniz yukarıdan anlayamazsınız bunu. Onun dışında 9. soru yine ezber sorusuydu. Çoğumuz düştük bu sorudan. Yine örnek verecek olursak 9. soru ezber sorusuydu. Burada Londra konferansına neden gittiğini bilmiyorsak bu soruyu yapamazdık.
Dinde de genel olarak ezber, peygamberlerin hayatı falan ağırlıklıydı. Kader ve kaza inancına ilişkin sorular vardı. Yani özel olarak üstünde durabileceğimiz bir zorlukta soru yoktu. Ama mesela diğer sayfaya geçelim. Bu sayfada şu soruda birazcık yukarıdaki metni okuyunca insan buradaki ömür öncülünü de alabilirdi. Ama yani genel olarak din kültürü dersi kolaydı genel olarak. Yani bir tek bu soruda işte ömür diyebilirlerdi.
Bence din kültürü çok zor değildi bu denememizde. Ama genel olarak zaten paragraftı. Paragrafı okuyunca da zaten genelde cevaplar çıkıyordu. Başka söyleyecek çok da bir şey yok. Diğer sayfaya geçebiliriz. Diğer sayfada da Mert arkadaşımın dediği gibi 10. soru biraz takılabilecek bir soruydu. Ömür buradan çıkarılabilirdi ama genel olarak çok kişi doğru yaptı bu soruyu. Şimdi İngilizceye geçiyoruz. İngilizce'de çok zor değildir fakat genel olarak kelime anlamına dayalıydı. Kelime anlamlarını bilmezseniz burada soruyu çıkaramazdınız. Örnek verecek olursak 5. soru mesela. Least burada az demek ama least'i bilmezseniz buradan bu soruyu çıkaramayız.
Onun sorusu gibi bu soruda kelime ağırlıklı bir soruydu. Burada travel'ın anlamını bilmezseniz, buradaki transportation, accommodation anlamını bilmezseniz bu soruyu yapamazdınız. O yüzden bu da kelime ezber ağırlıklı bir soruydu. Seçici bir soruydu. Sözel bölüm bu kadardı. İsterseniz sayısal bölüme geçelim.
Sayısal bölümümüze matematikle başlıyoruz. Matematik genel olarak çok zor değildi. Fakat işlem kabiliyeti gerektiriyordu. Örnek verecek olursak bu soru gerçekten çok işlem gerektiriyordu. Başka gösterebileceğim soru olarak bu soru gerçekten zorlayıcı ve seçici bir soruydu. Burada eğer bu soru çeşidini daha önce görmemişseniz soruyu yapma olasılığınız çok fazla değil.
Benim matematikte genel olarak tek bir soru bazlı zorlanmadım. Daha çok böyle işlem yaparken işlem hatası yapmamak konusunda dikkatli oldum. Çünkü matematikte çok fazla işlem gerekiyordu sorular için. Genel olarak yani matematik benim için böyleydi. Örnek vermek gerekirse çok işlem gerektiren sorulardan mesela bu soruda çok fazla işlem gerekiyordu. Dairenin yarıçapını hesaplama, dairenin çevre formülü falan hesaplama derken çok işlem gerekiyordu. O yüzden bu soruda ben işlem hatası yaptım mı diye kontrol yaptım birkaç defa. Ama ondan sonra işlem hatası yapmadım, farkına vardım. Bu soruyu da yani öyle bir şekilde doğru yaptım.
Matematik dersimizin 16. sorusu yine işlem kabiliyeti gerektiriyordu. Zorlayıcı bir soruydu. Matematiğimiz bu kadardı. Dediğim gibi yine işlem kabiliyeti önemliydi ama çok da zor değildi yani.
Matematiğin geri kalanında şu soru. Bu soruda 17. soruda matematiğin dikkat gerekiyordu. Sorunun içeriğinde kareköklü sayıların kök 20 ile kök 100 arasındaki sayıların bulmanız gerekiyordu. Bu soruda tam kare ifadesine dikkat etmediğiniz sürece yanlış cevap verebilirdiniz. Bu soruda buna dikkat etmek gerekiyordu. İsterseniz fen dersine geçelim.
Fen bilimleri dersi genel olarak yine aynı şekilde Türkçe gibi, matematik gibi çok zor değildi. Ama yani yine LGS düzeydi. Birkaç tane seçici soru vardı. Mesela seçici diyebileceğimiz sorulardan biri de şu yağ sorusuydu. Bu soruda tenekenin yukarı çıkması, ben düşmedim ama benim arkadaşlarım düşmüştü, birkaç tane arkadaşım bu soruda. Bu soruda Adana ile Denizli arasında kalan çok kişi vardı. Bu soruda burada sıvıya havanın temas ettiğini dikkatli bir şekilde görebilirse öğrenci bu soruyu doğru yapabiliyordu. Fen bilimleri dersi bana göre yani bu kadardı. Daha fazla pek bir zor soru yoktu bana göre. Peki fen bilimleri hakkında senin değerlendirmen neler Ali?
Benim düşüncem fen bilgisi dersi açısından çok zor değildi. Fakat basit makineler soruları zorlayıcıydı. Biraz örnek verecek olursak bu soru ezber gerektiriyordu yine. Eğik düzlemin ne anlattığını bilmezseniz bu soruyu yapmanız zor olur biraz. Onun dışında başka şu soru Türkiye Kimya Endüstrisi sorusu iki şık arasında kalınabilecek bir soru. Ama çok da zor değildi. Onun dışında başka çok zor bir soru yok ama 16. soru biraz dikkat gerektiriyordu. Mert'in dediği gibi şurada huni yükselttiğinde açık hava basıncını dengeliyor. Ben bunu burada görememiştim. Mert arkadaşım görmüş. Ben yanlış yaptım bu soruya. Sayısal denememizin analizi de bu kadardı.
LGS'ye Doğru programının bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Haftaya farklı bir öğrencimizle farklı bir deneme sınavıyla görüşmek üzere.
Hoşçakalın.